Peygamber Efendimiz bir şeyi helal kılabilir mi? Tek başına. Haram kılabilir mi? Tek başına. Evet. Çünkü bu yetki kendisine verilmiş. Bakınız hangi ayeti kerimeyle verilmiş? Onu da size söyleyeyim. Aklınızda bulunsun. Araf suresinin yüz elli yedinci ayeti. Bunu en güzel ezberleme metodu yediye yüz elli yedi. Bunu aklımızda bir tutalım inşallah. Çok kolay. yediye yüz elli yedi. Araf suresinin rakamı yedi, yüz elli yedinci ayeti. Şöyle buyuruyor ayet-i kerimede. Evet, yediye yüz elli yedi. Ayet-i kerime şöyle: Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْاُمِّيَّ الَّذ۪ي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَالْاِنْجِيلِ. Kendi yanlarındaki Tevrat ve İncil'de adını yazılı buldukları ümmi olan, Resul olan Nebiye ittiba edenler var ya, يَأْمُرُهُمْ بِالْمَعْرُوفِ, o Nebi, o ittiba edenlere maruf olanı emreder. Yani şeriatın güzel gördüğünü, kabul ettiğini. Maruf demek, مَا عَرَفَهُ الشَّرْعُ demek. Şeriatın kabul ettiği, tanıdığı şeye maruf denir. Onlara marufu emreder. Ve yenhâhum anil münker. Münker olan, çirkin olan, şeriatı garranın asla tasvip etmediği her şeyi onlara yasaklar. Başka ne yaparmış? İşte burası çok önemli. Ve yuhillu lehumut tayyibat. Onlara tayyip olan, helal olan, temiz olan şeyleri helal kılar. Bakınız. Ve yuhillu. Helal kılma yetkisi Peygamber Efendimiz'e bu ayetle veriliyor. Ardından ve yuharrimu aleyhimul habais. Onlara çirkin ve pis olan, temiz olmayan, Allah'ın hoş görmediği şeyleri de haram kılar. İşte buyurun, helal ve haram kılma yetkisi önümüze kondu. Ayet-i kerimeyle yediye yüz elli yedi.